Yeni haber. Çarpışma oyunları bugün. Hadi spora fırlayalım.
Hot Wheels şehrinin her yıl düzenlenen çarpışma oyunlarında bugün yüzlerce araba birbiriyle çarpışacak. Bu yarışmayı kim kazanacak? Bunu öğrenmenin tek yolu var.
Pekala arkadaşlar, bu sene benim senem. Kokusunu alabiliyorum.
Bu bence yenilginin kokusu.
Pekala yarışçılar, yerlerinize hazır, başla. Pistteki arabalar bir üst tura geçtiler.
Woohoo!
Kazandım mı? Kazandım mı? Yarışa devam ediyorum.
Oh, bu harikaydı.
Muhteşemdi.
Oh, hiçbir şey beni insanların eğlenmesi kadar sinirlendiremez. Eğlence şimdi sona erecek. <laughs> Birkaç eski dinozor arkadaşımı çağırma vakti geldi. <laughs> Oh. Oh, oh. Burası hatırladığımdan daha sıcakmış yahu. Oh.
Evet.
Megarex Motosaurus.
Draven?
<laughs> Tekrar buluştuk.
Ne istiyorsun?
Hot Wheels şehrinin çarpışma oyunlarının bugün olduğunu biliyor muydunuz ve ikiniz davetlisiniz.
Çarpışma yarışının arabalar için olduğunu sanıyordum. Monster Trucks araçlara izin vermiyorlar.
Artık öyle değil.
Sahi mi? Peki ne bekliyoruz o zaman? Hadi gidelim. Hadi.
<laughs> Çarpışma oyunlarına gidiyoruz. <laughs>
Evet.
Çarpışma oyunları daha da çılgınlaşamaz herhalde.
Pekala yarışçılar.
Bol şans küçük dinozorlar.
Teşekkürler Draven.
<laughs> Bu büyük araçlar büyük bir yıkıma neden olacak. <laughs>
Bu kadar komik olan ne?
Aa, hiçbir şey komik bir şey yok ki.
Oh.
Yerlerinize.
İyi eğlenceler.
Hazır. Başla.
Vay canına! Bunu tekrar izlemeliyiz. Kavabanga!
Wow! Monster Truck aracının burada ne işi var? Bu Monster Truck araçları kocaman.
Au, bu acıtmış olmalı.
Dikkat etsene dostum.
Hadi dinozorlar hepsiyle çarpışın bakayım. <laughs>
Bu doğru görünmüyor. Bize çarpmak için biraz büyük değil misin?
Herkesten özür dilerim, ben sadece kazanmaya çalışıyorum.
Motosaurus'un bu kadar kabalaşmasına gerek yok. Bu acıtmış olmalı.
Evet.
Buna izin var mı ki? Hiç sanmıyorum.
Merhaba.
Megarex bundan daha iyisini yapabilir.
Biz yarışta yer almıyoruz bile.
Bitirelim şu işi. Ben sadece işimi yapıyordum. Hey Megarex.
Etrafta dolaşan dinozorlar var. Tekrar ediyorum, etrafta dolaşan...
Aa, affedersin.
Destek gönderin. Anlaşıldı.
Affedersin. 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 Affedersin.
<laughs> Evet, şimdi tek eğlenen benim işte. <laughs> Kaos, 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 kaos. <laughs>
Ah, harika. Şimdi ekstra tamire ihtiyacım var. Lok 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 lok.
İşte tuzağıma düştü. <laughs>
Lok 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 lok. Hey, bırak beni Draven. Biri bana yardım etsin.
Ah, ıskaladım.
Ah! Kes şunu Draven.
Tam isabet. Ha, yoksa gorile isabet mi demeliyim? Evet, bu kulağa hiç hoş gelmedi ama.
Biri bana yardım etsin.
Sofia'nın yardımımıza ihtiyacı var.
Sofia'nın tabağında sinek mi var? İğrenç.
Hadi gel Gregory.
Aa! Bu iş bende. Na!
Ah, sağ ol Gregory.
<laughs> Kaos benim en iyi arkadaşım. <laughs>
Her şey tamam mı?
Evet.
Monster Trucks araçları ne yapacağız peki?
Hey, benim bir fikrim var ama Sofia'ya ihtiyacımız olacak.
Hadi gidip onu bulalım. Ben burada böyle bir yol olduğunu hatırlamıyorum.
Ben de öyle. Aa, beni yuttu. Aa, ah, ah.
Olamaz. Chase!
Aa, yardıma ihtiyacım var.
Seni kurtarmaya geliyorum.
Ah. Uhu, sağ ol dostum.
Sorun değil.
Dur bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Bizi Sofia'ya götür yılan. Hızlan yılan, hızlan.
Ya! Ah, bu bir yılan.
Endişelenme Sofia, biziz.
<laughs> Beni bir an çok korkuttunuz.
Megarex'le Motozoros'un çıkardığı bu kaosu durdurmalıyız.
Hadi gidip akıllarını başlarına getirelim.
Biri bize yardım etsin lütfen.
Dinozorlar durun!
Ne istiyorsun?
Siz Monster Trucks araçlar çarpışma yarışlarında uzmansınız, öyle değil mi? O zaman benim gibi mütevazı bir yarış arabasını kolayca yenebilmeniz gerekir.
Yani evet.
Hadi yarışalım. İkinizden biri kazanırsa kaos çıkarmaya devam edebilirsiniz. Ama ben kazanırsam eve gideceksiniz.
Ha, bu çok kolay. Hem de çok.
Hadi yarışalım.
Hayır! Bu Monster Trucks araçları ne yapıyor hadi ama Sofia Speed'in şehirdeki en hızlı yarışçı olduğunu bilmeyen mi var yani?
Pekala yarışçılar.
Başlayalım hadi.
Yerlerinize hazır. Başla.
Tebrik ederim Sofia.
Oo.
Hayır, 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 hayır. Şimdi benim için kim kaos çıkaracak? Hayır. <laughs> Oh, ah. Hayır.
Yaşasın, başardın.
Woohoo, ben kazandım.
Da da da. İyi iş. <laughs>
Teşekkür ederim.
İyi yarıştın Sofia dedi. Sana saygımız sonsuz. Bizim gitmemiz gerek.
Güzel iş.
Bir dahaki sefere görüşürüz dinozorlar.
Evet, Sofia Speed günü kurtardı. Gerçekten çok hızlı. Daha fazla yeni haber için bizi izlemeye devam edin. Hot Wheels Sihirli Yılan'da çarpışma oyun seti bir arabayla birlikte geliyor. Diğer tüm arabalar, setler ve pist ayrı satılıyor. Oyuncağı yetişkinlerin kurması gerekiyor.